Olay nokta com nokta tr'den herkese merhaba. Ben Yaman Kaya. Mustafa Özdal'la birlikte Gündem Özel programıyla karşınızdayız. Bugün konuğumuz Bursa Teknik Üniversitesi Mühendislik ve Doğa Bilimleri Fakültesi İnşaat Mühendisliği Bölümü öğretim üyesi Doçent Doktor Sayın Eyüphan Avcı. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz Sayın abi.
Hoş bulduk.
Mustafa Özdal, ben ilk soruyla başlamak istiyorum programımıza.
Tabii.
Efendim tabii sizin geliştirmiş olduğunuz çok önemli bir malzeme var.
Evet.
Borulu yapı enjeksiyon malzemesi. TÜBİTAK desteği aldı, patent de aldı.
Evet.
Buna geleceğim ama buna gelmeden önce, bu malzemenin önemine değinmeden önce onunla ilgili Mustafa Özdal'ın sorusu olacak. Ben Bursa'daki genel anlamda yapı stoğunu bir uzman gözüyle nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet.
Çünkü son dönemde deprem uzmanlarının efendim sizler de takip ediyorsunuz. Kamuoyunda sıklıkla yer alan kentte, özellikle Bursa'da, Gemlik'te ve e, özelinde değil mi Mustafa Özdal?
Evet.
Evet, evet.
Büyük bir deprem beklentisine yönelik demeçleri artmış durumda.
Evet.
Dolayısıyla bu yapı stoğuna genel baktığımızda sizin bir uzman olarak görüşünüz nedir?
Ee, şöyle diyelim, şimdi bildiğimiz gibi ülkemiz bir deprem kuşağı altında. Bursa'da yoğun deprem riski yaşanabilecek alanlar içinde. Yani baktığımızda fay hatları geçiyor. Ee, kuzey kısmından Kuzey Anadolu fayı geçiyor. Hani dep-, olası bir deprem beklenen bir bölge. Hani bu Bursa'yı etkiler mi dediğimizde, e, Bursa'nın içinde ya da çevresinde olacak bir deprem muhakkak ki Bursa'yı etkileyecek. E, yapı stoğu açısından değerlendirecek olursak baktığımızda hani, e, yapı stoğu bildiğimiz gibi iki bin on sekiz yılında bir yeni yönetmelik çıktı. Bu yönetmelik de bayağı ciddi değerlendiriyor durum yani. Hem üst yapı hem de zemin özelliklerini, yani zemin açısından da bazı standartlar bu yönetmeliğe girdi. E, iki bin on sekizden sonra yapılan yapılar çok sağlıklı ve düzgün bir şekilde ilerlediğini düşünüyorum açıkçası.
iki bin on sekizden sonrakiler.
Evet. E, onun dışında daha önceki yıllarda da deprem yönetmelikleri çıktı. Ha, doksan dokuzdan sonra da yine bir şey oldu yani düzgün bir şekilde yapılaşmalar oldu. Ama doksan sekiz öncesinde biraz hani soru işareti olabilir, e, yapılarla ilgili ne durumda diye. Baktığımızda hani yapı stoğu açısından değerlendirdiğimiz sıkıntılı bölgeler olabilir. E, yapılarda hani deprem oluştuğunda sıkıntı oluşturabilecek bölgeler olabilir. Çok eski yapılar olabilir, hani ruhsatsız yapılar olabilir. Bunların hepsi bir deprem olması anında üst yapıda hasar oluşturabilecek durumlardır. E, bunların, e, göz önüne alınıp değerlendirilip ona göre, e, işlem yapılması gerekmektedir.
Bursa'ya da baktığımızda bu yapıların biraz fazla olduğunu ifade edebilir miyiz?
Evet. Aynen, aynen. Çok fazla, e, evet, evet.
Özellikle Yıldırım, Osman Gazi'de.
Özellikle bitişik yapılar çok fazla. Aslında biz inşaat mühendisi olarak bitişik yapıları çok tercih etmeyiz. Çünkü, e, bir yapı hasar gördüğü zaman diğer yapıyı da etkileyebilir. Yani birbiri arasında etkileşim var.
Doğru.
Bu önemli. Mesela bizim karşımıza çoğu durumda şöyle bir durum çıkıyor. Adam mesela bitişik yap, nizamda bir yapı. Yanında eski bir yapı var. Yeni bir yapı yapmış. Hani ben depreme karşı yapımı güçlü bir şekilde yaptım diye çıkıyor. Biz her zaman şunu söylüyoruz. Yani yandaki bir alana hasar gördüğü zaman muhakkak seni de etkileyebilir. Hani senin yeni yönetmeliğe göre yapı yapman çok önemli değil. Hani bitişik durumun etkisini de göz önüne alman lazım. O yüzden hani stok açısından belki problemler olabilir. Bir gözden geçirilmesi gerekiyor. Dediğim gibi iki bin on sekiz sonrası, yani iki bin on dokuzda yürürlüğe girdi. iki bin on dokuz sonrası çok ciddi bir şekilde deprem yönetmeliğiyle ve bakanlığın çıkardığı bazı genelgeler var işte. Kazı, X A genelgesi diğer. Bunlarla birlikte çok ciddi bir şekilde zaten bina inşaatları kontrol edilir vaziyette ve ona göre tasarım yapılıyor. Ama eski yapılarda ve ruhsatsız yapılarda problemler yaşanıyor.
Evet.
Tabii bunu sadece üst yapı olarak değerlendirmemek lazım. İşte zemin özellikleri de belirleyebiliyor. Bazen zeminiz çok iyi olabilir ama zeminde sıvılaşma yaşanması, ya üst yapınız çok iyi olabilir. Zeminde bir sıvılaşma problemi yaşanması durumunda üst yapının istediği kadar iyi olsun, üst yine ne yapabilir?
Evet.
Hasar oluşturabilir.
Şimdi zaten tam o noktaya değinmek lazımdı.
Aynen.
Hem bu riskli yapı stoğu bir de Bursa deprem kuşağında olduğundan dolayı ciddi bir sıvılaşma alanların üzerinde yer alıyor deyip pası Mustafa Özal'a veriyorum.
Evet. Evet. Evet.
Evet, peki yapı e, stoğu ne durumda sorusunu biraz e, açalım. Bir oran vermek gerekirse özellikle bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi, e, bin dokuz yüz doksan dokuz öncesinde yapılan, depreminden önce yapılan, iki bin iki yönetmeliğinden önce daha doğrusu yapılan stoklarla ilgili ciddi bir soru işareti e, söz konusu. Bu yapıların miktarı e, ne kadardır?
Evet. Yani yüzde olarak şu an değerlendirmek mümkün olmadığını düşünüyorum. Çünkü hani kesin olarak bir yapıya riskli diyebilmeniz için riskli yapı analizine sokmanız lazım. Onunla ilgili bazı testler yapmanız ve analiz yapmanız lazım.
Evet.
O analizler sonucunda yapının riskli olup olmadığı değerlendiriliyor. Hani oran olarak bir şey diyemem ama Bursa'da bir bayağı bir problemli bir bina şeyi olduğunu düşünüyorum yani.
Evet.
Evet, peki.
Depremde hasar görebilecek.
Peki e, hep böyle e, yapılardan söz edilir ama zemin de e, deprem açısından çok önemli.
Evet.
Özellikle e, sıvılaştırması, sıvılaştırma miktarı bol olan e, bölgelerde ciddi bir deprem riskinden bahsedilir.
Evet.
Bursa'yı sıvılaştırma bakımından değerlendirdiğimiz zaman nasıl bir tablo ortaya çıkar, neler söylersiniz?
Ee, şöyle, Bursa'da sıvılaşabilir alanlar çok fazla olduğunu tahmin ediyoruz. Ee, aslında Büyükşehir Belediyesi'nde bununla ilgili daha önce bir ön çalışması olmuş. Bayağı bir sıvılaşabilir alan bölgeleri tespit edilmiş. Ee, biz şimdi üniversite olarak bir e, kendimize bir proje geliştirdik. Bu proje şöyle, hani bir pilot alan seçtik. E, bu pilot alan işte e, Ankara yolunun üst kısmında işte Soğanlı'dan, e, Hürriyet Mahallesi'nden başlayıp diğer tarafta Gürsu'ya kadar uzanan kısımda bir pilot çalışma alanı belirledik. Bu alan üzerinde bütün zemin etüt ve raporlarını toplayarak bir analiz gerçekleştiriyoruz. İşte bu alanlarda hani zemin özellikleri nasıldır, sıvılaşabilir alanlar nerelerdir? Amacımız genellikle yani Bursa'nın e, ilerleyen aşamalarda da bir zemin haritasını çıkarmak. Bu zemin haritasında da bizim için problemli sayılabilecek iki tip zemin grubumuz var. Bir tanesi sıvılaşabilir zeminler. Bunlar deprem anında üst yapıda hasar oluşturabilir. İkincisi yumuşak zemin dediğimiz yumuşak kil tabakalı alanlar. Bunları tespit ede- edebilirsek e, Daha kolay müdahale edip deprem hasarlarını daha aza indirebiliriz. Dediğim gibi bunun için de bir pilot çalışma başlattık. Bunlarda yüksek lisans öğrencilerimiz çalışıyor şu an dört tane. Verileri topluyorlar, analiz aşamasına geçtik. Daha sonra haritalandırma aşamasına geçip bunları belediyelerle paylaşacağız. Belediyelere de teşekkür ediyorum. Büyükşehir Belediyesi, Osman Gazi ve Yıldırım Belediyeleri bayağı bu veri sağlama konusunda bize çok destek sağladılar. Ayrıca onlara teşekkür etmek isterim.
Önemli bir yol haritası olacak. Bu da onlar için.
Evet.
Şimdi hazır sıvılaşmadan bahsetmişken tabii sizin de geliştirmiş olduğunuz aslında çok önemli bir malzemeye tam da bu noktada değinelim.
Evet.
Çünkü bu malzeme borlu yapı enjeksiyon malzemesi. Bizim hem doğa dostu hem milli madenimiz bor temelli.
Evet, evet.
Nedir bu malzeme? Bununla ilgili detay verebilir misiniz? Bir de şu konu bence burada önemli. Hem yeni yapılacak binalar açısından önemli.
Evet.
Bir de yanılmıyorsam bir binayı tekrar yıkıp yenilemeden de zeminindeki sıvılaşmayı bu borlu yapı enjeksiyon malzemesiyle ortadan kaldırmak mümkün yanılmıyorsam.
Evet, evet. Biz yaklaşık bu on beş yirmi senelik bir çalışmamız aslında. Biz e, bu sıvılaşabilir alanlarda ya da diğer işte tünel inşaatıdır, barajdır. Bu gibi yerlerde nasıl efektif bir çözüm üretebiliriz onun derdindeydik. Bir de e, vatandaş için önemli kısmı ekonomi kısmı. Şimdi hani bir sıvılaşabilir alan çıktığı zaman e, bir kazık ya da diğer jet grout ya da deep mixing yöntemlerini seçtiği zaman bazen ekonomik olmuyor. Vatandaşın da bunu karşılayacak gücü olmuyor bir bina yaptırdığı zaman. Problem yaşanabiliyor. Biz şunu düşündük. Hem ekonomik olsun hem etkili bir çözüm olsun. Hem de yerli ve milli imkanlarla geliştirilmiş bir e, malzeme olsun. Hem de bunu yaparken dediğimiz gibi bordan yararlandık. Bir Türkiye bilindiği üzere bir bor maden yatağı.
Evet.
Hem de bundan yararlandık. E, bu malzeme ne sağlayacak? İşte ekonomik sağlayacak. E, ondan sonra daha etkili olacak diğer tekniklere göre.
Daha çevreci.
Daha çevreci olacak. Mesela yeraltı suyuna karıştığı zaman doğal doğada doğal döngü seleksiyonu sarı yaratacak ve herhangi bir problem oluşturmayacak. Bu gibi avantajları düşünerek bu malzemeyi kullandığımız zaman çok etkili olacağını düşünüyorum. Bununla ilgili de zaten uzun süren çalışmamız vardı. Bunu Türk Patent Kurumu tarafından patent tescili alındı.
Evet.
TÜBİTAK tarafından da deprem araştırmaları özel çağrısı kapsamında bin bir projesiyle de desteklendi. Yaklaşık yedi yüz yirmi bin liralık bir bütçeyle. Bu proje kapsamında biz şu an laboratuvar çalışmalarını yapıyoruz. Laboratuvar çalışmalarında işte zemine dinamik yük vererek sıvılaşmaya karşı direncini ölçüyoruz. Hem enjeksiyon öncesi hem enjeksiyon sonrası.
Şu an alan uygulamaları da herhalde başladı.
Evet, ikinci kısımda da alan uygulaması girecek. Ee, iki, burada da bize Büyükşehir Belediyesi teşekkür ediyoruz kendilerine. Deprem Dairesi bir katkıda bulunmak istedi. Yani bu alanı bize tahsis etti. Bu alanda biz bu malzemeyi uygulayarak, saha testlerini yaparak malzemenin burada etkinliğini tespit olacak.
Sonuçlar ne zaman belli olur tam olarak?
E, tabii bu proje üç senelik bu proje yaklaşık. Biz yaklaşık bir sene içinde bu saha uygulamasına başlayacağız.
Hani saha uygulamasının başarılı olup Olmadığı, yani bir iki yıl sonra netleşmiş olacak.
Yani iki, iki yıl sonra netleşmiş olacak. Ee, bizim öngörümüz hani bunun başarılı olacağı yönünde ama dediğim gibi hani biz bilim adamı olduğumuz için onu de, e, verilere oturtmamız gerekiyor.
Ama onu da görmek lazım tabii. Sağ olun.
Verileri oturtarak bunun ne kadar etkili olduğunu belirlemeye çalışacağız.
Evet.
Evet hocam, ben Gemlik'le ilgili ayrı bir parantez e, açmak istiyorum. E, malum e, geçtiğimiz haftalarda Gemlik merkezli bir deprem meydana geldi.
Evet.
E, büyüklüğü e, e, büyüklüğünden dolayı e, herhangi bir hasar veya can kaybı meydana gelmedi ama e, hissedildi.
Hissedildi ama. Evet.
E, Gemlik'te özellikle hissedildi.
Evet.
E, ancak e, Gemlik'te aktif fay hatları olduğunu biliyoruz. E, gelecekte Gemlik'te meydana gelebilecek deprem açısından bir işaret olarak kabul etti bunu bazı uzmanlar.
Evet.
E, de, Gemlik ile ilgili neler söylersiniz? Gemlik'teki deprem riskiyle ilgili e, neler söylersiniz?
Ve yapıların da durumu iç açıcı değil.
Evet, kesinlikle.
Ya şöyle,
Orada yamaçlara taşınma gibi bir proje vardı ama bu
Evet.
evet.
dönem durdu o proje.
Ya dediğim gibi aslında bir deprem olduğu zaman Bursa'nın tamamını etkileyecek. Bunu hepimiz biliyoruz.
Evet.
Biz şunu sormamız lazım. Ne kadar hazırlıklıyız bu depreme? Sormamız gereken şey, bu, soru bu aslında. Gemliğe baktığımızda da aslında orada da yapı stoğu kısmıyla sıkıntılı var, durumlar var. İşte zemin özellikleri de çok kötü aynı zamanda. Hem yapı stoğu hem de zemin özelliklerinin kötü olması tabii bir deprem olduğunda hasar oluşma riskinin fazla olduğunu gösteriyor burada.
Bursa'dan daha fazla e, risk var diyebilir miyiz Gemlik için?
Ee, şöyle riskli alanlar içinde, bizim için riskli alanlar işte Gemlik, Mudanya'nın yine bir kısmı riskli, yani Bursa'nın iç kısmında yine bu sıvılaşabilir bölgelerin olduğu kısımlar riski. Yani aslında çoğu bölge riskli.
Evet.
Bir de bizim hani biraz önce söylemiştim, yumuşak kil dediğimiz bir zemin özelliği var. Bu da şöyle bir etki yaratıyor. Daha önce yaşanmış depremlerde, mesela Meksika'da yaşanmış bir depremde Meksika'nın iki bölgesi var. Bir bölgesinde işte yumuşak kil olan bir bölge var. Bir de dağ yamaçları var. Dağ yamaçlarındaki zemin özellikleri daha iyi. Deprem olduğunda bu yumuşak bölgedeki Lake Zone dediğimiz bölgede beş kat daha fazla hissedilmiş deprem. Yani depremi büyüterek yapıya veriyor.
Gemlik'te, merkezde de e, zemin yumuşak kil özelliğini taşıyor, öyle mi?
Değişken, yumuşak kil de olabilir, işte sıvılaşabilir alanlar da. Bu bizim öngörümüz. Tabii bunu bu haritalama işlemi eğer o bölgelere de devam ettirirsek o şekilde net bir şekilde çıkartmış olacağız.
E, yerel yönetimin de biraz inisiyatif alıp bu noktada
Kesinlikle öyle. Evet, evet.
Yani biz evet yerel yönetimlerden katkı istiyoruz.
çalışma yapması lazım.
Şu ana kadar hani istediğimiz belediyelerde katkıda bulundular. Teşekkür ediyoruz kendilerine.
Gemlik'te böyle bir çalışmamız yok ama herhalde.
Evet, yani tabii şimdi yapılaşma yapılırken bu çok önemli. Mesela bir sıvılaşabilir yapı alan üzerine bir yapı yapacaksınız. E, belediye de buna ruhsat verirken diyor ki bu bölge işte sıvılaşabilir alan, buna önlemini alman lazım.
Evet.
İşte önlemlerde neler? Alternatif seçenekler var. Onları yaparaktan önlemini alıp yapıyı tasarlarsa problem yok. İşte Japonya'da bilindiği üzere deprem kuşağında ama bir deprem olduğunda çoğumuz görüyoruz ki üst yapıda herhangi bir hasar yok.
Şiddetli depremler de oluyor yani.
Çok şiddetli depremler oluyor. Ya çünkü niye?
E, önlemini alıyor. Bizim mühendiste şöyle bir şey var. Hani deprem oldu, oradan uzaklaş diye bir durum yok. Bazen mecbur kalıyorsun, o alana yapı yapmak durumunda kalıyorsun.
Evet.
Mühendislik olarak oraya gerçekten çözüm üretirsen hani korkacağımız çok bir şey olmaz yani.
Korkacak bir konu kalmıyor.
Evet.
Evet.
Evet. Efendim çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Mustafa Özal, sorularımızın sonuna geldik.
Ben teşekkür ederim fırsat verdiğiniz için.
Efendim Gündem Özel'de bir sonraki programda tekrar birlikte olmak dileğiyle kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.